Sen sen buna sen buna altmış lira atıyorsun ya, bak ben o kağıda neler çizeceğim.
Hayır hayır fulleme yok.
Ben de hiçbir şey söylemiyorum.
Umurumda değil.
Bir de benzin dediğin L P G alıyorsun ama.
Umurumda değil. altmış.
Oğlum sürsene arabayı.
Araba benim değil mi? İster sürerim ister istediğimi yaparım, araba benim.
Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Allah razı olsun Samet kardeşimden.
Tamam ben ben bunun öcünü alacağım ama abi.
Artık bir telefonum var. Abi teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim canım benim. Tercih ettiğiniz için.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben uslanmaz. Bugün sizlerle birlikte ve kardeşim Samet ile beraber efsane eğlenceli bir o kadar da harikulade bir video ile karşınızdayız.
Sizlerle birlikte arkadaşım kardeşimle beraber.
Samet, bugün ne yapıyoruz dostum?
Bugün çizdiğin her şeyi satın alıyorum videosuyla tekrardan karşınızdayız.
Yeah! Bu videoyu biliyorsunuz YouTube Türkiye'de ilk yapan isimlerden birisiydim arkadaşlar.
Evet.
Gerçekten de mükemmel olmuştu. Daha sonrasında birkaç tane daha YouTuber yapmıştı ve uzun yıllar sonra, uzun aralar sonra biliyorsunuz tekrardan size eski günlerin altında videolar çekmeye başladığım için, tekrardan üretmeye başladığım için bu içeriği tekrardan yapıyoruz.
Devam etmişti. Yapıyoruz.
Hazır mısın?
Hazır ama bu arkadaşlar bu video yani bu video diğer videolardan daha daha pahalı içeriklerle dolu olacak, bilginiz olsun.
Tamam. Bu videoya güzel bir like bekliyoruz arkadaşlar. Cidden hakkını verin yani. Evet. Çünkü bu videoyu siz çok istiyordunuz yorumlarda.
Çünkü benim maddi durumum Allah'a şükürler olsun iyi, ben çalışıyorum.
Hazır mısın?
<laughs> Hazırım.
İlk kim başlıyor?
Her zamanki gibi standart.
Taş kağıt makas, taş kağıt makas, taş kağıt makas, taş kağıt makas, taş kağıt makas. Üçte bitsin ya, hadi ya. Taş kağıt makas, taş kağıt makas, taş kağıt makas, taş kağıt makas. Kazandım. Sik.
iki bir oğlum.
Tamam.
iki bir, üçte biter.
Üçte var, tamam. Taş kağıt makas. Vay, iki iki.
iki iki.
Taş kağıt makas, taş kağıt makas, taş kağıt makas. Kazandım. O zaman hadi.
Gidiyorum ama dönüşüm çok kötü olacak.
Evet. Çıkar mısın dışarıya? Hah, sonunda çıktı. Şimdi arkadaşlar ne çizeceğimi sizlere söylüyorum. Biliyorsunuz son dönemlerde arabama çok fazla gezdiğim için benzin lazım oluyor ve benzinim bitti, arabada benzin yok. Arabada benzin yok artık, hani alacak para da yok yani. Yanlış anlamayın da bu benzin fiyatlarını her seferinde geçirmek zorunda mıyım? Neyse. Benzin çizeceğim de benzini nasıl çizeceğim bilmiyorum ya. Bu çocuğa benzini nasıl anlatabilirim? Aa, benzinin fiyatı ne kadardı şu anda? otuz altı lira mı? Tamam, ben buraya otuz altı nokta sıfır yazsam büyük ihtimalle anlar mı? Yok, o geri zekalı anlamaz. O yüzden buraya benzin şeyi çizmem lazım. Bidonu çizmem lazım. Benzin bidonu nasıl çizeceğim bakın. Şöyle yapacağım. Şuraya şöyle bir tane şey yaptım. Şöyle indirdim. Şuraya bir tane tutacak yaptım. Arkadaşlar çok iğrenç bir benzin çiziyorum gerçekten şu anda. Gördüğünüzde inanmayacaksınız yani. Bunun üstüne de B harfini yazayım da belki anlamaz diye. Tamam. Yani şöyle bir şey yap. Şöyle bir dakika göstereyim. Yani şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Benzin bidonuna benzer gibi. Şuraya da bir tane tutacağını yapayım hatta. Bir dakika. Şöyle. Tamam. Evet. Şöyle bir şey yaptım. Şimdi Samet'i çağıralım. Samet gel. Samet gel.
Emin misin? Gelin mi?
Gel.
Bak gelin miyim?
Gel.
Geldim.
Gel.
Sen bilirsin. Geldim.
Atayım gel. Ne çizmişim?
E, su bardağı, bira bardağı lan bu.
Bira bardağı.
Evet, fıçı bira bardağı olur ya.
Ya birazcık hak da veriyorum değil, vermiyorum değil ama.
Fıçı bira bardağı işte. İstiyorsan alayım şuradan.
B'den devam et. B'den devam et. B'den üret. B'den devam. B'den başka ne geliyor? İçecek değil bu.
Kırmızı tuborg.
İçecek değil bu. İçecek değil bu. İçecek değil bu. Bu tüketeceğimiz bir şey. Bu genelde genelde arabalara koyuluyor bu.
Bardak. Dizel.
Onun diğeri B ile başlayan, B ile başlayan diyorum.
L P G. Hibrit.
Hibrit diyor. Şapal abi kocamanlığını da açacağım şimdi.
Oğlum İngilizce'de H B diye geçiyor.
B, B arabaya hani ne alıyoruz biz gitmesi için yakıt olarak?
Elektrik.
Yakıt olarak.
Dizel.
Samet vururum şimdi ha.
<laughs> Benzin, benzin.
Benzin, benzin. Bana benzin alacaksın, tamam mı?
He. Hadi lan oradan.
Bana benzin alacaksın.
Hayatta almaz, imkansız.
Şimdi Samet çizecekmiş arkadaşlar.
Bir benzin litresi kaç para, senin haberin var mı?
otuz altı lira alt tarafı arabayı fullleyeceğim. bin sekiz yüz lira yapıyor.
Öyle bir şey yok, bir de fullleyeceğim.
Evet.
Ha, senin aracın kırk beş litre alıyor, olmaz.
Ben hiçbir şey söylemiyorum arkadaşlar. Samet çiziyor, ben izliyorum.
Tamam, ben çiziyorsam yandın o zaman sen. Çık dışarı. Yok, yapmayacağım ya. Ben de sana çok güzel bir şey isteyeceğim. Yazın en güzel gidecek şeylerden bir şey. Şöyle kopçasını da çizelim. Üzerine de harfini koyalım. Arkadaşlar resmim yüzde yüz harikadır. Bu bir karpuz. Yaz aylarında birebir meyve suyu yapabilirsiniz. Ondan sonra dondurma yapabilirsiniz. Çok güzel gidiyor. Buzluğa atıyorsunuz, çıkartıyorsunuz, yiyorsunuz. Yasin abi! Oh! Abi!
Ne çizdin çok merak ediyorum. Kay kay kay.
Gel bakayım, tahmin et bakayım. Oğlum baş harfini bile yazdım buraya.
Tamam, ben biliyorum ne çizdiğini. Kenevir. <laughs>
Yok şey anasını satayım.
Karpuz, karpuz, tamam. Karpuz mu? Kavun, kavun ya da karpuz.
Yani. Karpuz.
Karpuz mu?
Tabii şimdi git.
Tamam, iyi, güzel.
Ama alacağın karpuzun kilosu da yirmi beş kilodan aşağı olmayacak.
Tamam, ilk başta bana benzin atmaya gidelim, sonra sana karpuz alalım. Hadi gel.
Tamam. Ama yirmi beş kilo ha. Şu an bir karpuzun kilosu beş lira.
Hadi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi çıktık. İlk başta arabamıza benzin alacağız. Biliyorsunuz benzini kardeşim alacak değil mi Samet?
Evet, ben alacağım o benzini.
Tamam, ondan sonra sana daha bak şuradan karpuz alırız. Dayı geliyoruz karpuz almaya dayı.
Tamam.
Mahalledeyim, caddedeyim ha.
Yavaş ol, ileride pazar var.
Sıkıntı yok. İstiyorsan patates de alalım, yiyelim.
Yok, patatese gerek yok. Ben benzin alıyoruz, karpuz alıyoruz.
Be- benzin alıyoruz, karpuz alıyoruz. Peki neden karpuz? Canın karpuz mu çekti?
Evet, dondurma yapıp satacağım.
Tamam. Sıkıntı yok. Benim arabamı fulluyorsun değil mi?
Fulluyoruz.
Oğlum gene karlı çıktım ya. İnşallah kötü şeyler çizmezsin ileride.
Yo çok, ben ileride ilerleyen zamanlarda.
Aa bak sana buradan da karpuz alayım istiyorsan. Hatta çalayım mı bak, giderken elimle böyle alayım götüreyim.
Yok, gerek yok. Peki yok, sağ ol.
Vallahi istiyorsan alayım mı elimle?
Yok, alma istemiyorum.
Seçeyim alayım, koparayım, vurayım, kırayım, parçalayayım.
Dönüşte istiyorum ben.
Tamam.
Evet, benzin iste.
Evet, benzin istasyonuna geldik. Kaç paralık atıyorsun, fulluyor muyuz?
Evet. Yo.
Kaç para atacağız?
altmış. Ama L P G he.
altmış liralık.
Benzin değil.
Sen altmış liralık bunu atarsan kardeşim.
Ya sen bir şey diyeceğim. Şu fiyatlara bakar mısın? Şu ağaç ne var orada? Şu fiyatlara geç mi?
Tamam abi, geçti ağaç.
Şu fiyatlara bak ya.
Ya tamam, ne olmuş yani?
Yok yok.
altmış liralık mı atıyorsun?
Evet, şu L, L P, L P G alanına çeker.
Sen bunu altmış liralık atarsan ben buna neler çizer?
L P G alanına çeker misin?
Ya ben sana bir şey söylüyorum. Sen beni dinliyor musun?
L P G alana, L P G alana.
altmış liralık mı atıyorsun?
Evet. Evet.
altmış lira para mı şimdi? Hani fullleyecektik? Hani fullleyecektik?
Evet, cebimde altmış lira varmış.
Tamam neyse, çekelim abi, gidelim hadi.
Çek.
Tamam çekelim abi hadi.
altmış liraya atalım. Hadi. altmış lira.
altmış lira mı atıyorsun?
Evet altmış lira atıyorum.
Tamam bro at altmış lira sen, tamam mı?
Kanka sen altmış lira at.
Sen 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 bunu sen bunu altmış lira atıyorsun ya, bak ben o kağıda neler çizeceğim.
Sakın fulleme ha. Hayır hayır fulleme yok.
Ben de hiçbir şey söylemiyorum.
Umurumda değil.
Bir de benzin dediğin L P G alıyorsun ama.
Umurumda değil. altmış. Pahalı ama.
Tamam bin abi arabaya. Bitti mi kanka?
Bak bu kadar kısa sürüyor işte.
Ver parasını ver gidelim kardeşim hadi.
Ha, veriyorum parasını.
Hazır mısın? Gidiyoruz.
<laughs> Hazırım, gidelim.
Karpuz alacağız. Tahmin et, tahmin et kaç paralık karpuz alacağım?
Hala ara. Ben ilgilendirmez.
yirmi beş liralık karpuz alacağım.
Olur benim işime gelir.
on liralık karpuz alacağım.
Olur benim yine işime gelir.
beş liralık alacağım, beş liralık.
Umurumda değil. Bir dilim bile alsam ben o karpuzun tadına varayım böyle soğuk gibi buz gibi.
Sıkıntı yok, gidiyoruz.
Yeter benim.
Karpuz mu istiyordun?
Evet gel.
Abi karpuz alacaktık. Hayırlı işler abi.
beş lira kart.
Az önce bağırıyordum geçerken, hatırladın mı?
Biliyorum, gördüm gördüm duydum duydum.
O çocuk benim abi.
Biliyorum biliyorum kardeşim.
Bana
Başkan sağ ol. Abi onlar satıldı. Yemek, orası yemekhaneye verdik ha parasını aldık.
satıldı mı onlar? Aa, hepsi satılmış Samet. Sana alamıyoruz karpuz kardeşim. Ne yapacağız?
Bana ne ya?
Üç tane mi kaldı? Bana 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 en iyisini ver abi.
Abi güzel bir şey yap ya.
Tarttıracağım mı abi bir de?
Aha benim benim işim yok kardeşim.
Allah aşkına. Allah aşkına. Buyur abi. Ha. Gelsin çekilelim abi, gelsin, o benim canım kardeşim benim. Abim tattırmadan vermiyor, haberiniz olsun gençler.
Abim o. Oo.
Allah aşkına, Allah aşkına.
At ağzına.
At abi ağzına.
Ama telefonu ben.
Oğlum ben yiyeceğim sen değil.
Sen benim.
<laughs>
Tamam ben senin için oraya fotoğraf koydum. Çek bir tane.
Vallahi
Allah sana karpuz aldım, hadi gidelim al.
Ver. Ver karpuzumu. Hadi gidelim karpuz.
Abi kolay gelsin.
Oğlum çok ağır lan bu. Benim karpuzum bu.
Samet taşıyamıyor musun?
Yolu taşıyorum bak.
Taşıyabiliyor musun? Tamam hadi gidelim.
Bak.
Evet karpuzu aldık, benzinimizi aldık. Şimdi eve geçiyorum tekrardan çizmeye, hazır mısın?
Hazırım.
Hadi gidelim arkadaşlar.
Ama affetmeyeceğim.
Eve eve geçiyoruz, tekrardan çiziyoruz.
Tamam ama bu sefer affetmeyeceğim.
Ya fark etmiyor, fark etmiyor.
İzle ve gör. Tamam.
Abim bu işin ustası olmuş artık.
Tamam.
Hadi. Evet karpuzla benzinimizi aldığımıza göre tekrardan çizim hakkı bende.
Ben hiç mutlu değilim yalnız, haberin olsun.
Bakacak yapacak bir şey yok. Hani kar
Benim göğüme girdi o kadar. Ben kabul etmiyorum.
Benzini alın alt tarafı yüz liralık, abartma ya.
Ben kabul etmiyorum.
Hadi çık dışarıya.
Ben kabul etmiyorum. Bu video böyle olmamalı.
Çık, güzel bir şey çizeceğim. Sana söz veriyorum.
Ben ben niye zarardayım ya?
Sana sana söz veriyorum. Bu sefer ikimizin kâr edeceği bir şey çizeceğim.
Ben yok öyle bir şey yok. Ben kabul etmiyorum. Bu çizdiğimde çok pahalı bir şey olursa bu videoyu iptal ederim. Bitti benim için.
Tamam hadi git. Arkadaşlar telefon çizeceğim. Bakayım alabiliyor mu? Yani bilmiyorum, alabilir. Taksit de alsın en kötü, bilmiyorum. iPhone on dört Pro Max istiyorum. Da iPhone on dört Pro Max birazcık çok kahpelik olmuş oluyor ama o da güzel bir şey çiziyor. Böyle iPhone on dört Pro Max mi olur ya? Bunu iPhone görse elimden alır şunu ya. Şuraya da bir tane elma işareti yapacağım. Elma nasıl yapıyordu lan? Tamam. Bence gayet anlaşılır oldu arkadaşlar ne çizdiğim. <laughs> Samet gel.
Bak çok zararlı bir şeyse bozuşuruz, haberin olsun.
Gel. Gel çizdim. Bunun ne olduğunu biliyorsun zaten.
Nokia otuz üç on belli.
Hayır.
Tamam, telefon telefon olduğu çok belli de.
Biraz daha üst model. Tamam.
Yani Apple çizmeye kalkmışsın ama bu, bu Apple değil yani.
iPhone on dört Pro Max istiyorum.
Yok bak şimdi iPhone on dört Pro Max'i geç.
on üç de olur, on iki de olur, on bir de olur, on de olur, dokuz de olur, sekiz de olur, yedi de olur, altı da olur, beş de olur, dört de olur, üç de olur.
Şimdi on üçü de geç. Geç geç.
iPhone olsun, ne olursa olsun.
Şu an iPhone fiyatları en düşüğü on beşten başlıyor. Onu bir geç.
on beş tane iPhone bul ben sana var ya. O e-mail kayıt ettirmek yirmi milyar olmuş.
Ben bu bir kere iPhone on üç desen değil.
Samet diyor ki iPhone on beş milyardan başlıyor.
iPhone on üçün kamerası bir burada.
Samet alabilir misin, alamaz mısın?
Ben alırım, ben güveniyorum ama düzgün çizecektin yani.
Tamam.
Bu böyle olmamış.
Ben çizdim, şimdi Samet çiziyor arkadaşlar.
Ben kabul etmiyorum. Sen çık dışarı, ben çizeceğim biliyorum.
Tamam ben çıkıyorum kardeşim, ne çiziyorsan çiz.
Ha, çık dışarı. Evet.
Abartılacak bir şey çiz.
Yok. Şimdi arkadaşlar onun iki bin on model güzel bir klasman B M W'si var. Bakalım biz onu alalım. Ben güvenip her şeyi alıyorsam o da alacak. Şimdi B M W'yi de öyle bir çizmem gerekiyor ki desin ki bu benim aracım. Şimdi şöyle, şöyle gelelim, şöyle gelelim, şöyle gelelim, şöyle gelelim. Oğlum var ya harbi B M W çizdim ama ya. Şurası arka taraf egzoz, şuraya tekerler. Üstüne de koskoca B M W yazacağım. Yani şurada cam, şuraya da iki bin on yazacağım. He. Arkadaşlar resim hocam görse sana bir şey söyleyeyim, beni ayakta alkışlar. Bakın böyle bir resim yok. Böyle bir resim yok. Abi, abi atacağım ki gel.
Selamun aleyküm.
Gel, gel sen madem beni öyle yaptın.
<laughs> Ya oha!
Gel.
Allah'ım gitmiş benim arabamı çizmiş direkt arkadaşlar.
Öyle bir şey yok.
Bir de üstüne B M W iki bin on model yazmış ya.
Öyle.
Ya benim arabamı mı istiyorsun?
Tabii o benzini doldurduysam o benzini kendim harcayacağım. Al.
Tamam. Bu o, o zaman video sonuna kadar arabayı sen kullanıyorsun.
Böyle de kapak yaparım. Tamam oğlum, o benzin var ya öyle kökleyeceğim ki.
Sıkıntı yok.
Gireceğim drag yarışlarına gireceğim anasını satayım. O benzini bitireceğim, sana sıfır benzinle geleceğim.
Benim almaya gidiyoruz mu iPhone'u?
Gideceğiz. Gidelim.
Hadi gidelim, sen sür o zaman arabayı, hadi gel.
Tamam ben süreceğim hadi.
Düzgün kullan. Düzgün kullan. Bana iPhone on dört Pro Max almaya gidiyoruz.
Arkadaşlar şuradan D T C'mizi de açıyoruz. Tamam bak D T C'yi de açtım.
Samet düzgünce sür lan.
Cam vere vere, cam vere vere.
Düzgünce sür. Vay damla efendim. Tamam düz, hadi sür, bir tane telefoncuya sür, telefon alalım. Oğlum sürsene arabayı.
Araba benim değil mi? İster sürerim ister istediğimi yaparım, araba benim.
Sen şu var bak, döverim seni ha.
Araba benim oğlum.
Ha, düzgün kullan abim.
İstediğimi yaparım.
Düzgün. Düzgün. Çoluk çocuk var mahallede, düzgün kullan.
Kullanıyorum işte, böyle kullanacağım arabayı. Yeni almış kadınlar gibi.
Samet ya. Allah rızası için diyorum bak, hani verdiğime pişman etme. Kur'an çarpsın bir dahaki çizdiğin her şeyi satın alıyor da bir milyon çizerim almak zorunda kalırsın bize.
<laughs> Ha bak şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Benim tanıdığım bir telefoncu abimiz var. Oraya gidiyoruz.
Tamam bana
Sana Bir tane orada konuştum az önce telefonda. iPhone on üç varmış.
Tamam.
Daha yedi aylık cihaz.
Tamam.
Garantisi, faturası, her şeyi duruyor.
Tamam.
Mavi on üç.
Orijinal istiyorum ama.
Orijinal
Orijinal olsun yani.
T R cihaz.
Tamam, gidiyoruz mu almaya?
Mavi renk. Gidiyoruz şu an.
Sür o zaman, hadi geçelim.
Sürüyoruz. Tanıdık telefoncuya geldik. Abime iPhone on üç alıyoruz.
Nasıl, telefoncuya mı giriyoruz?
Evet, telefoncuya gidiyoruz. Burası bizim tanıdık. Yıllardır her zaman geldiğim Abdullah abimin mekanı. Abi bize şundan lazım bir tane iPhone on üç mavi.
Biz...
Vallahi mı?
yüz yirmi sekiz lira.
Mavi. Tam istediğin gibi telefon var be aslanım.
Vallahi abi kaç senelik olduğu falan hiç umurumda değil.
Vallahi.
Ne demek umurumda değil ya?
Vallahi mı?
Ne demek umurumda değil? Abicim merhabalar, hayırlı işlerin olsun.
Merhaba.
Nasılsın abicim?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Sağ ol canım benim.
Abicim e, iPhone var mı elinizde?
Var.
Ben görüyorum bir tane.
E, ne var? Az önceki bahsettiğiniz.
Elimizde bir tane çok temiz on üç var.
Oğlum, bakabilir miyim abi?
Tabii ki.
Bir bakayım mı? Ona göre bir belki beğenmeyeceğim.
Aha şurada. Aha. Aa.
Yani belki ben ben istemiyorum belki. Ben istemiyorum belki. Bakabilir miyim abi?
Tabii ki.
Abi maldan dolayı değil yani, biz bir video çekiyoruz ondan dolayı. Ben daha pahalısını aldırmanın peşindeyim yani, yoksa ya yoksa yanlış anlama abi.
He öyle mi? He. Vallahi mı? Anladım.
Sana şu Redmi'yi alsak olmuyor mu?
Ama elimizdeki de güzel ha.
Güzel mi? Bunun fiyatı nedir abi?
Güzel, güzel, güzel.
Bakayım şöyle bir inceleyebiliyoruz değil mi abi?
Tabii ki, tabii ki. Ya aşağı yukarı beş altı aylık bir cihaz zaten.
Abdullah abi ben yabancı değilim ya.
Öyle çok kullanılmadı.
beş altı ay.
Tabii garantisi var.
Şey T R, T R mi yabancı mı abi?
Türkiye cihazı.
Türkiye cihazı. Tamam.
Evet, evet.
Türkiye cihazı ise olur.
Türkiye cihazı. Zaten bizde Türkiye cihazı olur.
Abdullah abi ben tanıdım. Bana uygun bir fiyat yaparsın artık da. Kırma beni.
Yani bir bakın siz beğenin.
Kaç kaç gigabayt abicim?
yüz yirmi sekiz.
yüz yirmi sekiz gigabayt.
Evet.
Daha önce değişeni falan filan hiçbir şey yok.
Yok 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 hiçbir şey yok. Kutusu, faturası, her şey var.
Kutusu, faturası, her şeyi orijinal.
Daha jilet gibi.
Tamam. Fiyatı nedir abi?
Ne yaparız size? Dost işi yirmi yaparız.
Dost işi yirmi.
Evet.
Tabii ya ben aldım.
Harbi mi söylüyorsun abi?
Harbi.
Abdullah abim beni yıllardır tanır.
Öde. Tamam, alıyorum.
Tamam.
Ben teşekkür ederim abi. Kabul ediyorum.
Abdullah abi tek çekim yapabilirsin şu.
Tamam. Tabii.
Şuradan çek beni.
Ben veririm abi. Ben veririm abi. Ben veririm abi. Ben veririm.
Sarı kart, sarı kart.
Hangisi?
Sarı kart, sarı kart.
Hangisi? Sarı kart mı?
Evet, sarı kart.
Şu. Abi sen istediğinden çekebilirsin.
He.
Hiç fark etmez.
Şundan çekebilirsin abi.
Tamam,
Tamam.
Tek çekim yapabilirsin abi.
tamam, tamam. Tamam, tamam, hemen.
Tek çekim. Bir istiyorsan elli ay taksite bağlayalım.
Hemen hemen.
Hayır hayır, taksit maksit yok, tek çekim.
A- arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Allah razı olsun Samet kardeşimden.
Tamam ben ben bunun öcünü alacağım ama abi.
Artık bir telefonum var. Abi teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim canım benim. Tercih ettiğiniz için.
Ne demek abi?
Arkadaşlar şöyle bir şey, ben bunun öcünü çok kötü bir şekilde alacağım senden.
Samet'e telefon sapladım arkadaşlar.
Alacağım ki ben onu, intikamını alacağım.
Hadi al kartını al adamı.
Kartımı alayım. Yani ben bunun intikamını alacağım ama.
Artık bir telefonum var arkadaşlar.
Şey Ah.
Telefonumu ver. Ver telefonumu. Sür arabayı şoför. Sür.
Şoför değil. Ben de kontağa basmak istemiyorum.
Tamam Samet, sürer misin? Eve çizmeye gideceğiz kardeşim.
Lütfen beyefendi sürer misin diyeceksin.
Tamam lütfen kardeşim.
Yoksa indiririm ara arabamdan, yürüyerek gelirsin.
Tamam. Rica ederim kardeşim, sürer misin?
Ha.
Evimize gidelim, çizim yapalım. Belki sana daha saplayacağım <laughs> şeyler vardır.
Ha. Adam olacaksın. Aklını alma.
Ay ay. Arkadaşlar Samet'e telefon kilitledim. O kadar mutluyum ki. Arabamı vurma lan. Eve gidiyoruz şimdi, tekrardan çizeceğiz. Tekrardan eve gidiyoruz, çizeceğiz. Gel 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 gel. Topla şimdi.
Devam et. <laughs> Hadi eve geçelim çizme. Oğlum ikiye al motoru, bağırtma.
Sana ne ya, araba benim, ister bağırtırırım ister egzoz patlatırım. Bu seni alakadar etmez.
Tamam. Tamam hadi gidelim eve çizmeye, hadi bakalım. Evet, hazır mısın?
Tamam. Ben o benzini bitirdim.
Sıkıntı yok. Şimdi mü, mü, müsaadenle ben bir tane daha bir şeyler çizeceğim.
iPhone'u aldın, güle güle kullan iPhone'unu. Çiz.
Çıkarsan hoşuma gider.
Tamam, ben çıkıyorum ama sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Bu videonun sonu hiç güzel bitmeyecek.
Fark ederse kahrolayım ya.
Yani. Hadi görüşürüz.
Fark, fark ederse var ya delireyim delireyim. Arkadaşlar az önce iPhone telefon çizmiştim ya, şimdi Apple Watch çizeceğim. Almak zorunda yani. Bu videodan cidden Samet çok zararlı çıkıyor. Çizebileceğim mi lan? Böyle iPhone Apple Watch mı olur? Bence çok güzel çizdiğime inanıyorum yani. Ee, şuraya da bir tane elma işareti koyayım. Heh. Bence çok iyi olduğunu düşünüyorum. Ne çizdim?
Ha.
Tahmin et. Ne çizdim?
Yani yine saçma sapan.
Ne çizdim?
Çakmasını alırım ama orijinalini almam.
Sıkıntı yok. Tamam, çakmasına da razıyım.
Tamam.
Tamam, çakması da olur. Tamam, sen de çiz.
Onu anlamayacak bir şey yok. Apple Watch istemişsin.
Tamam.
Çakma alırım ama.
En fazla iki yüz lira, üç yüz liradır.
Benim umurumda değil. Çakmasını alırım.
beş yüz lira olsun.
Tamam.
Tamam hadi al.
Çık dışarı. Ben sana şimdi
Çıkıyorum dışarıya. Bunu da aldığın zaman neyse dur.
alacağım onu birazdan. Ama sen bakayım benim aldıklarımı karşılayabilecek misin? Bana şeyimi verir misin? Kalemimi verir misin?
Al. <laughs> Hadi.
Ver kalemimi. Çık şimdi dışarı.
Hadi görüşürüz.
Çık çık çık. Arkadaşlar
Arkadaşlar oynadık ve mağlup olduk, yenildik. İyi akşamlar.
yirmi yedi milyara iPhone on üç aldım. Son seride de Apple Watch istedi benden. Topu toplasam ben bu videodan kırk milyar zarardayım. Sıkıntı yok. Şimdi o kırk milyarı yüz milyar yapıp geri alacağım. Nasıl mı? Para destesi çizeceğim. Üstüne de yüz K yazacağım. Bakın bakalım ben mi zarardayım, o mu zararda? Aklı başına yani son gülen iyi güler misali. Şimdi şöyle hepsi de iki yüzlük banknot olacak. Şuraya da paşamızın resmini çizelim. T R Cumhuriyeti altına sıralı bir şekilde. Arkadaşlar şöyle bir para destesi çizdim. Görüyorsunuz. Üstüne de yüz K yazdım. Öyle bir zarara uğratacağım ki onu aklı başına gelsin. Gel! Gel abi gel! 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 Gel abi gel.
Nah, ben bunu kabul etmem hayatta.
Öyle bir şey yok.
Ben bunu kabul etmem.
Ne?
Ne para destesi çizdiğin çok belli olmuş.
Evet. Evet.
iki yüz T R Cumhuriyeti yazmışsın.
Sığdıramadım.
Allah'ın kara cahili.
Öyle bir şey yok.
Türk lirasını hakaret olarak kabul ediyorum ben bunu.
Şimdi bak üstünde de bir miktar yazıyor.
iki yüz T R, iki yüz K bak işte ben onu gördükten sonra zaten ben iki yüz T L para veririm.
Öyle bir şey yok. Ben, ben kabul ettim. Ben bu videoda kırk milyar zarardayım.
Tamam oğlum. Tamam bu
Ben kırk milyar zarardayım, altmış milyar bu videodan kar yapıp çıkacağım benim.
iki yüz T L para veririm, üstüne de para vermem.
Hayır hayır. Üstünde ne yazıyorsa o, ben bilmem.
Üstüne de para vermem. Hatta hatta o iki yüz T L'yi şimdi getiriyorum videonun içerisinde, sonra benim Apple Watch'ımı almaya gidiyoruz.
Hayatta kabul etmem. Hayır hayır. Yok. Öyle bir şey yok.
Bekle.
Öyle bir şey yok, kabul etmiyorum. O zaman iPhone'la benzinimi geri ver. iPhone'la benzinimi geri ver. Apple Watch hadi benden hediye olsun sana. iPhone'la Apple'imi
Samet bin liradan fazla para vermem sana. yüz k para ne?
Hayatta bana ne lan?
Gerizekalı yüz milyar mı vereceğim sana?
Ben yirmi altı milyar iPhone, iPhone on üç'e verirken gıkım çıkmadı.
Sana sana iki milyar anlaşıyoruz mu? beş kuruş para üstüne de vermem, bak şimdi getireceğim yoksa düşecek o para.
Tamam, on daha anlaşalım.
Samet bin beş yüz.
on.
Samet bin dört yüz oldu.
on.
Samet bin üç yüz oldu.
on.
Samet bin iki yüz oldu.
on.
Samet bin lira oldu.
Ondan bir kuruş aşağı inersem şerefsiz olayım.
beş yüz oldu. dört yüz oldu.
Tamam.
Sen
Tamam, sen bana Apple Watch'ımla benzinimi boşaltıp getirir misin buraya?
öyle şey mi oluyor oğlum ya?
Ben bilmiyorum. O benzini hortumla boşalt.
Ben Samet'e iki, ben Samet'e iki milyar para getiriyorum, susuyorum.
O, o benzinle hortumu boşalt.
Ha, versene bana. Ah. Gel. Hepsi orijinal para. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bir.
bin üç yüz.
Kara vahşi canavara bak nasıl bakıyor paraları sayarken ya.
Ben.
Tamam, tam iki milyar para var. Al. Geçersiz falan da değil bak, size yemin ediyorum gerçek orijinal para al. Koyuyorum. Hadi benim Apple Watch'ımı da almaya gidiyoruz. Ben de orijinal Apple Watch istiyorum. Çakma Apple Watch istemiyorum.
Öyle bir şey yok.
Hadi çıkıyoruz.
Bana ne?
Al paranı gel.
Tamam. Ben...
Benim bildiğim bir tane telefoncu var. Az önce Samet telefon alıyor diye gittik. Apple almaya farklı bir yere, şimdi saat almak için çok farklı bir dükkana geldik arkadaşlar. Burası kainatta görebileceğiniz en iyi telefon tamiri, en iyi telefon satış dükkanlarından birisi. Ersin abi selamünaleyküm, nasılsın abi?
Abi selamünaleyküm.
Selam kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aleykümselam.
Abicim e, bir maruzatım var. Apple Watch'ın var mı, akıllı saatin?
Var.
Var mı abicim? Bakabilir miyim acaba rica etsem? Arkadaşlar İstanbul Esenyurt'ta görebileceğiniz en kral dükkanlardan birisine getirdim size, haberiniz olsun. Abi Watch orijinal mi bu arada?
Orijinal.
Orijinal. Güzel. Güzel. Samet hazır mısın? Oo, bir de mor en sevdiğim bak, kabında mabında ha.
Şu anda yeni model.
Şu anda yeni model mi abi? Aldığım gibi taksam çalışır yapışır.
Çalışır tabii ki.
Tamam. Abicim e, fiyatı nedir acaba?
Niye çalışmaz? Fiyatı sana özel bir buçuk.
Bana özel.
Evet.
Bir buçuk mu? Sana az önce verdiğim iki milyar vardı ya.
Evet.
Bir buçuk milyarını ver Ersin abi, beş yüz lirası harçlık yaparsın.
Dur. Abi sen şu sarı karttan yine abonman ol.
Bu sarı kartta, bu sarı kartın içinde kaç para var oğlum? Sabahtan beri sarı karttan çektirip duruyorsun green card gibi.
Var işte bir şeyler, Allah Allah, ne karıştırıyorsun? Abi sen çek bin beş yüzü.
bin beş yüz mi çek?
Tamam, bin beş yüzü çek
Aynen, çek bin beş yüzü.
iki bin varmış, iki bini çekiyorum Samet.
abi.
Abi iki bin yapma. Ben yok yok yok.
İstiyorsan üç bin çek abi, üç bin çek Ersin abi.
Üç bin çekiyorum.
Hiç gerek yok. Hadi bin beş yüz abi çek.
Sen ver benim Apple Watch'ımı.
Al Apple Watch'ını.
Ben bu videodan çok karlı oldum ya.
Git.
Ben bu videodan çok karlı oldum.
Ben, ben abiyle bir çek abi ya.
Tamam çek çekiyoruz mu?
Çek.
Biraz acıdı mı bu video senin için? Neyse. Arkadaşlar ben Apple Watch'ımı alıp gidiyorum. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, Apple Watch'ımı da şöyle sizlere göstereyim. Takayım şöyle bir kutusundan açayım. Şu çöp olan kutuyu, şunu dağıt, şunu dağıt. Apple Watch'ım geldi. <laughs> Çok mutluyum ya gerçekten.
Ben mutsuzum.
Fark ettim. Ve bu beni daha mutlu ediyor. <laughs>
Sıkıntı yok. Attığım benzini kendim kullanıyorum.
Allah'ım lavuk altmış liralık benzin attı, bunu övünüyor sabahtan beri.
Ne yapayım?
Neyse.
Fakir de umudu olur.
Apple Watch'ımı takacağım şimdi, kullanacağım. Gerçekten çok güzel ve eğlenceli bir video oldu arkadaşlar.
Ben hiç eğlenmedim.
Ben çok eğlendim. Bu serinin devamını görmek istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın.
İstemiyoruz. Açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle.
Hoşçakalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.
I'm sorry that I stole your car. Ain't got those tattoos on my arms that don't mean shit to me. Maybe you should pull the alarm so I don't take it way too far.